Şimdi tekrar koronaya yakalanabilir miyim?
Karışık tabii ki, yani sonuçta ne olacak, ne kadar sürecek bu?
Daha faydalı hangisidir?
Evet, aşı çok meşgul ediyor. Acaba hangisini vurulsak? Tabii ki bazıları kan pıhtılaşması oluyor söylüyorlar. Karışık tabii ki, yani sonuçta ne olacak, ne kadar sürecek bu? Onları bilmek isteriz tabii ki.
Şimdi kan pıhtılaşması genellikle her aşıda olabilir. Ama bazı aşılarda biraz daha fazla gibi gözüküyor. Bu da genellikle vektör bazında olan aşılarda. Yani şu anda Almanya'da mevcut olan iki tane vektör bazlı aşı var. Bu AstraZeneca'dan Vaxzevria ve Johnson Johnson'ın aşısı. Bunun ikisinde biraz daha fazla kan pıhtılaşması var gibi gözüküyor. Bunların büyük kısmı ama zararsız. Zararlı olan bu beyin damarlarında kan pıhtılaşması ortaya çıktı. Şimdi bu kan pıhtılaşmasından konuşursak aşıyla ilgili hep korona hastalarıyla kıyaslamamız daha önemli. Yani korona olmayan kişiyle kıyaslarsak onları biraz amaç yanlış oluyor. Çünkü biz koronaya karşı korumak istiyoruz aşıyla. Onun için koronanın yarattığı hasarlara bakmamız lazım. Ve korona hastalarında kan pıhtılaşması çok sık. Ve bu sıklıkla karşılaştırırsak aşıdan ileri gelen kan pıhtılaşması çok çok daha az.
Valla ben korona oldum. 8 ay oldu. Ben de fazla etki etmedi. Yalnız koku alma ve tat duygularım öldü. İkincisi ben 8 ay olduktan sonra şimdi tekrar koronaya yakalanabilir miyim? Onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi 8 ay oldu diyor vatandaş. Bu demek ki 6 ay geçti ve şimdi daimi aşı komisyonu, yani STIKO dediğimiz Almanya'da, onların önerisine göre şimdi 6 aydan sonra bir aşı vurulması gerekiyor. Tek bir doz. Mesela BioNTech'ten. Ondan sonra bu koku yetersizliği gider mi ona bir şey diyemem. Ama çok nadir bir durum yani. Genellikle koku yetersizliği belli bir süreden sonra kayboluyor. O durumda önerim biraz daha sabırlı olsun. Ve aşısını olsun yani, o da çok önemli. Koronayı atlatan kişi koronaya yakalanma riski çok az.
Yakalanabilir. Yani sıfır değil ama çok çok daha az. 6 aydan sonra biraz risk yükseliyor gibi. Onun için orada da aşı yapılması öneriliyor.
Öğrenmek istediğimiz şu an her taraftan bir ayrı ses çıkıyor yetkililerden. Hangi aşıyı yaptırmamızı bilmiyoruz. Bir diyorlar AstraZeneca, bir diyorlar BioNTech. İnsanlar tedirgin. Acaba hangini önerir doktorlar bunlar bize aşı yaptırmamızı? Daha faydalı hangisidir?
Evet, gerçekten son zamanlarda bilgi durumu biraz karışıktı. Onun için önemlisi Robert Koch Enstitüsü'nün web sayfası var. Oradan bilgilenmek iyidir veya ev doktorundan güncel bilgiyi almak, edinmek iyidir. Şu anda bilgi durumu şöyle. BioNTech her kişiye uygulanabilir. AstraZeneca 65 yaşın üzerinde olan her kişiye uygulanabilir. 65 yaşın altında genellikle kadın olan kişilere önerilmiyor. Orada kendi isteğinde ev doktoruyla konuştuktan sonra, risk durumunu öğrendikten sonra yine uygulanabilir. Ama bunlar ferdi durumlar.